Evet, herkese günaydın sevgili takipçilerim. Bugün Merve'nin evinde temizliğe gidiyoruz. Temizlik yapacağız. Burak da orada hazırlık yapıyor arabayla.
Bayağı
Evet arkadaşlar.
Elvan
Nereye gidiyorsun? Bir merhaba yap bakalım bir. Beren bir bay bay yap, bir merhaba yap hadi. Hadi bir günaydın de.
Günaydın.
Hadi sen de de bak ama. Ama demiyorsun sen.
Günaydın.
Evet, burada da Emir. Emirhan. Emirhan. Bak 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 bak.
O gezecek, inecek yere bak.
Evet, bak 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 bak. Ha?
Yere inmeye çalışıyor.
Sanki yürüyor, sanki yürüyor.
Sen lan. Sen yürümüyorsun daha. Sen yürümüyorsun daha.
Evet arkadaşlar, temizlik malzemeleri falan hepsi arabaya yüklendi. Şimdi gideceğiz. Ev temizliği bugün yoğun. Hı? Günaydın. Beren hadi bir günaydın. <laughs> Evet arkadaşlar, geldik şimdi sitelerine. Temizlik yapacağız. Malzemeleri taşıyoruz. Şöyle bir tur taşıdık, daha var. Yiyeceğimizi içeceğimizi getirdik. Dünden annemler börek falan yaptı. Onları getirdik. Evet. Şimdi eve geldik. Çıktık daha doğrusu. Temizlik yapılacak. Birazdan başlayacağız temizliğe. Şöyle. Temizlik başlasın bakalım arkadaşlar. Bizler de yardım edelim. Hep birlikte bitsin. Beren Hanım. Ne yapıyorsun? Balkonlardan başlandı temizliğe arkadaşlar, bakın. Şimdi yıkıyorlar şöyle. Annem yıkıyor.
Oğlum bir tane su getirsin Can. Hadi hangisi boşsa.
Tamam.
Ha. O getir.
Yıkansın şöyle.
Sor annem gitsin şuraya. Kenarları döktün şöyle süpürgelerin kenarlarını.
Annem de camları siliyor şimdi. Anne ne yapıyor?
Evet, cam siliyoruz, terledik bunu.
<laughs> Camlar silinecek arkadaşlar.
Camlar bir senedir kapalı olunca sen bayağı kirlenmiş.
Evin inşaatı, tozu şeyi.
Evet.
Tabi. Şöyle temizlensin güzelce.
Daha sonra işte Allah'ın izniyle artık.
Biter. Burada da Beren. Evet, temizlik devam ediyor dostlar. Temizlik devam ederken de ben de şöyle bir çay koydum. Bakalım su kaynasın. Bu şekilde. Şöyle şuralar falan süpürüldü. Buralar falan hep temizlenecek. Bakalım. Şu sökülecek. Temizlenince tabii daha bir şık güzel duracak bura. Burada temizlik yapılıyor. Temizlenecek her yer, her yer temizlenecek dostlar. Şimdi kombi temizleme için de ustasını aradılar. Kombici gelecek. Kombi temizlenecek, petekler temizlenecek. İyice bir temizlensin, kışa hazırlık olsun. Bizim de aslında temizletmemiz lazım evde de. Bakalım bir git temizlesinler, bir görelim. Ona göre biz de temizletiriz. Bunlar falan hep sökülecek. Temizlenecek buralar. Şöyle. Prizler falan güzel oldu. Bakın. Kaşıklığı geldi. Kaşık kesilecek şöyle. İçine iç hazne. Şurada yine bir tane.
Bu şekilde. Evet, ben de şöyle başladım arkadaşlar. Kapılarda. Annem salonda avizeler takılıyor. Bu şekilde temizliğe devam ediyoruz. Hı. Evet. Burak da avizeleri takıyor şimdi.
Allah Allah, şunlara bak ya.
Oh.
Nazar değersiniz valla kendi kendinize.
Evet arkadaşlar. Şöyle kapıyı çiftledim güzelce. Güzelce temizliyorum. Evin temizliği. Evin temizliğini bu şekilde yapıyoruz. Güzelce cifledikten sonra pimapenler falan bembeyaz oluyor. Şu fitillerin biraz siyah rengi çıkıyor. O da ikinci temizlikten sonra şey olur zaten, geçer. Bakın şöyle sildiğim yerler bembeyaz oluyor. Ben şu bezimi bir daha bir değiştireyim. Tekrardan şöyle temizlerim. Evet, şöyle temizledik buraları da arkadaşlar, bakın. Vallahi bembeyaz oldu pimapenler. Bir kat annem sildi. Şimdi bir kat daha temizleyeceğiz. Şöyle petekler falan temizlendi. Burak da o sırada avizelerini taktı. Bakın şöyle. Avizeleri takıldı.
Kuzum. Kuzum benim. Aşkım. Kimin yer kızım bura? Bura kimin kızı?
Bakın şöyle üst ledleri.
Kimin yavrum bura? Beren.
Bakın avizeler şöyle yanıyor.
Bura kimin yavrum?
Anne bir şeyler hazırlayalım mı? Acıktınız mı?
Ne durumdasınız? Şu cam bir bitsin anne.
Tamam.
Hı. Efendim. Hı.
Şu camlar da bitsin ondan sonra şey yapın.
Evet. Sitenin çimleri de biçiliyor. Şöyle biz de biraz aşağı indik arkadaşlar. Mola verdim. Burak da burada. Şöyle iki girişi var sitenin. Buradan da giriliyor. Hatta üç sanırım, aşağıda da var. Böyle güzel bir site. Aşkım. Hı. Hadi gez bakalım biraz. Hadi gez. Hı.
Evet, gez bakalım. Evet aşkım. Evet bebeğim. Evet aşkım. Heh. Beren Park'a insin bakalım. Şimdi
Ben eve çıkarken onları size getireyim.
şöyle. Heh. Oradan değil ama oradan değil, merdivenden. Bak burada merdivenler var. Gel. Şöyle. Ama çok güneş aşkım. Ha? Burada da havuz var. Yazın herhalde süs havuzu. Su dolduruyorlar. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle devir dayımı bağladılar. Makineden temizliği yapılıyor. Bakın. Camlarımız falan temizlendi. Kombinin bakımı da yapıldı. Peteklerin suyu falan değişti. Bizler yemeğimizi falan yedik güzelce, böreklerimiz, keklerimiz. Şimdi çalışma saati, molamız bitti. <laughs> Yemek molamız bitti mi anne?
Şimdi evet bitti artık. Mutfak dolaplarına mı geçeriz artık? Başka bir işe mi bakarız? Banyolar, tuvaletler.
Banyolar var daha. Emir de burada oynuyor.
Çocuklara bir kişi bakması lazım.
Emirhan.
Emir.
Bak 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 bak. Ay aslanım benim. Öyle işlere devam ediyoruz şimdi.
Az kaldı be, bayağı bitti.
Bitti mi?
Temiz oldu kapılar ne?
İşte yerleri falan bir kat öyle sildik arkadaşlar. Camları sildik. O şekilde. Çayımızı falan içtik burada. Şimdi iş zamanı artık.
Çayımızı içtik. Bir iki saat daha çalışırsak gideriz.
He. Şimdi devam. İşte.
Şimdi temiz var. Şimdi işi temiz. O zaman işi çok kötüydü. Buralara sokarız.
Belgin ablam da almış takmış.
Camları en sona bırakalım değil mi?
Ha?
Camları en sona mı kalsın?
He he. Belgin ablamın da almış takım bir küçük bir büyük. Otel şapkası.
Bundan mı?
He, otel şapkası gibi.
Güzel oluyor ama ya. Bunlar
Güzel oldu. Evlere güle güle otursunlar.
Allah güle güle oturmayı nasip etsin herkese.
Buranın da, Merve'nin de, Belgin'in de.
İyi oldu ikisine de.
Zahmet çekersen her şey olur oğlum, sağ edersin. Ah. Aman. Neyse ben gideceğim.
Evet, camları falan şöyle. Duşakabinin camlarını falan yıkadık, sildik güzelce. Şimdi altları sileceğim arkadaşlar. Bakın aynayı da sildim. Evet şöyle. Güzelce aynamı da sileyim. Tertemiz olsun. Bakın. Şimdi şuraları yıkayacağım arkadaşlar. Süpürge gelsin. Şu kalkacak bu arada. Şuradaki ışık kalkacak. Onun yerine şu alta ledler döşenecek. Tavan zaten şöyle güzel olmuş. Bakın. Klozeti falan kapağını şeyini kaldırdım. Yazılarını yıkadık. Dolapları sildik şöyle içlerini. Bir kuru bezle yine bir daha şey yaparız, alırız. Bu şekilde. Şöyle kapının poşetlerini alayım. Şunları çıkartacağız. Burayı yıkadıktan sonra da çöp kutusunu, klozeti onları yerleştireyim ben. Bu dolabın içi kaldı bu arada, temizlenmedi. O şekilde devam. Şöyle yıkadık ettik yerlere. Tertemiz oldu. Şunları da birazdan silip yerleştireceğim şöyle şuraya. Şu gerçi şeyin mutfağın. Onu kaldıracağım oradan, siyah buranın. O şekilde. Burak girdi, dolapların ambalajını sökmüşler. Kağıtlarını, camını silmişler. İyi. Şimdi bir gazoz içme molası bakalım. Bitirdik. Banyoları falan temizledikten sonra Beren'i zaten şeye çıkarttım. Parka çıkartmıştı Can abisi. Şimdi bir bakalım. Mutfağın temizliği falan hepsi bitti. Dolapların etiketleri söküldü. Şimdi Beren de parktaymış. Bir bakalım. Beren.
Sallanıyor Beren. Burada. Şöyle parkta Beren sallanıyor bakın. Burada da dut ağaçları varmış. Bakın palmiye şeklinde dutlar var böyle. Güzel. Beren şöyle oynuyor parkta. Sallanıyor. Bu şekilde.
Vanilya ver abi alta.
Naklini buraya alacak. Liseye buraya mecbur bitirecek yani mecbur devamsızlık yapamaz. Gündüz okula gider, akşam abisinin yanına.
Bir böğürtlen ver.
Zaten mecbur gelecek de.
Evet, şöyle dondurmamı aldım. Portakal, kavun, kivi. Bakalım bunu deneyeceğim. Annemler de burada.
Dondurma yiyeceğiz artık.
Evet, bugün işleri yarıladık. Yarın da devam edeceğiz.
Az kaldı. Yarın bitirecek Allah. Yarın bitecek.
İnşallah bakalım. Beren ne yiyorsun?
Yesek de yarın yesek daha iyi olur.
Heh.
Olsun artık bugün de öyle olsun.
Bugün de böyle yiyelim bakalım.